Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli bir analiz yapacağız ve Shiba Coin hakkında önemli haberlerimiz var. Bunun hakkında yorum yapacağız. Bu videoyu sonuna kadar izleyin diyerekten hemen analizimize geçelim. Şimdi Shiba Coin'de bir yükseliş oldu. 3600'lerden 4300'e kadar çıktı. Ardından 3900'le bir gerileme yaşandı. Şimdi bu yükseliş neden oldu diye soracak olursanız ilk başta şunu söyleyeyim. Simetrik üçgen şu seviyede kırıldığında bir düşüş geleceğini söylemiştik kanalımda. 4200'de kırıldıktan sonra ilk başta 4000 desteğimize düştü değil mi? 4000'de tutunamadıktan sonra 3800'ü gördü. Ardından 3500-3600 desteğimize düştükten sonra buradan güzel bir alım güç geldi. Yani adamlar buralarda biraz topladıktan sonra burada iğnesi kaldı. 3800'ün altında bir mum kapamadı arkadaşlar. Yani 3800'ün altında bir desteği olduğu için 3600'e kadar iğne atıyor. Yani buradaki alımları erittikten sonra buraya iğne attıktan sonra buradaki alımları da eritiyor ve yukarı doğru bir hamle yapıyor. Şimdi Shiba Coin'in bir nevi retesti gelmiş diyebiliriz. Yani şuradaki düşüşten sonra retestini yaparlar coinler. Yani bir yükselen trendin altına mum kapandığında retest geldikten sonra yine düşüşler başlar. Şimdi Shiba Coin'de de aynısı oluyor. Yani buradaki ayı pozisyonunda olan adamlar buradan bayağı bir short girdiler. Short girdiğinden dolayı 4000'e kadar bir gerileme yaşandı. Şimdi Shiba Coin'de yükselişin devam etmesi için ne olması gerekiyor biliyor musunuz? 4300'ün 4 saatlik üzerine mum kapanması gerekiyor. Yani 4300'ün üzerine 4 saatlik mum kapatabilirsek yeniden üçgenin içine döneceğiz. 4300'den sonraki hedefimiz de şurası olmalı. Hangi seviyeymiş? 4700 bölgeye gözüküyor. Yani 4700'ün kırılımı gelebilirse bizim için çok güzel şeyler olabilir. Çünkü en tepeden gelen düşen trendimiz kırılmış olur. Genelde coinlerde düşen trend kırıldıktan sonra yükselen trendler başladığı için Shiba Coin için de iyi olabilir. Yani önemli bölgemiz özetle 4300 ve 4700 diyebiliriz. Bakın gelen düşen trendimiz 29 Ekim'den beri gelen düşen trendimiz var. Yaklaşık bir ay olmak üzere bu düşen trendimiz. Şimdi Shiba Coin'deki desteklere bakacak olursak bunlar zaten geçenki videolarımda anlatmıştık ama hemen yine de göstereyim yeni izleyenler için. 4000 ve 3800 bölgeler bizim desteğimiz olacaktır. Yani 4000 psikolojik desteğimiz. Saat 11'e kadar, ben saat videoyu 8.58'de çekiyorum. Saat 11'e kadar 4000 üstüne dayanabilirse Shiba Coin 4000 üzerinde kalması güzel olacaktır. Yani psikolojik desteğimizin üzerinde kalacaktır. Yani buralardan bir alım geldiğini görebileceğiz gözümüzde. Biraz da Bitcoin'in analizine bakmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'de de bir 56.000 dolar düştükten sonra 57.000'e kadar çıktı kendisi. Bakın şu seviyelerde düşüyor 55.500 dolarlar kadar. Sonra buradan kendisini güzel kaldırdı. Yani sonra Bitcoin kendisi 58.000 dolar kadar taşımayı başarıyor. Şimdi buradan 3 kez red dedik. 58.000 ila 58.500 dolar arasındaki direncimizden 3 kez red dedik. Birinci bölge burada bakın 22 Kasım tarihinde bir kez red diyoruz.
Ardından 55.500 dolarlara kadar bir iğne atıyoruz. Buradan gücümüzü topladıktan sonra yeniden 58.000 dolardan red deyip yine aynı döngüyü yaşıyoruz. Yani Bitcoin hangi yöne bir kırılım yaparsa bizim için yön orası olacaktır. Yani 58.500'ün üstüne kırabilirse ardından düşen trendimiz denk geliyor. Orada kırılırsa altcoin'lerde yeşillenmeye başlayabilir. Yani şu an altcoin'ler yeşil ama daha fazla yeşillenmesi için, yani biraz daha sürmesi için altcoin'le yeşillenmesi, bu önemli. Direnç kırılımı önemlidir. Şimdi buradaki desteğimiz de 55.500 dolarla 56.000 arasında. Burası da kesinlikle kırılmaması gerekiyor. Kırılırsa da Bitcoin'de düşüşler başlayabilir. Çünkü 55.500 dolar bizim için önemli desteğimiz. 55.500 dolarda takip edelim Bitcoin için. Şimdi Shiba Coin'e yeniden dönecek olursak, Shiba Coin'de dün akşam itibariyle bir haber geldi. O haberi de göstereyim. Bazı kişiler bu haberden dolayı Shiba Coin'in yükseldiğini iddia ediyorlar. Şimdi Güney Kore'de bir borsada Shiba Coin listelendi. Hemen haberlerin detaylarına bakacak olursak Korbit borsasının Shiba Coin'i listelediğini görebiliriz. Güney Kore'de Shiba'yı destekleyen ilk kripto para borsası olan Shiba Coin'i listeleyeceğini duyurdu. Yani Güney Kore'de ilk kez bir borsa Shiba Coin'i listeledi. Bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Shiba Coin için önemli bir haber. Şimdi diyeceksiniz ki bu borsanın listelemesinden dolayı mı Shiba Coin yükseldi derseniz bence alakası yok. Niye biliyor musunuz? Bu haber geldiğinde, yani dün akşam gelmişti bu haber. Direkt geldiği anda Shiba Coin hala düşüyordu. Yani 3600 seviyelerinde falandı. Benim düşüncem 3600'e düştükten sonra buradan alım güçleri geldi. Zaten burası bizim destek bölgemizdi. Buradan alım güçleri gelince Shiba Coin'in retesti gelmiş oldu. Sonra buradaki short pozisyonlar devreye girince 4000'e kadar geri çekilme oldu. Yani ben bu yüzden dolayı yükselişin ve düşüşün olduğunu düşünüyorum Shiba Coin hakkında. Yani bu haberin bir önemsiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Shiba Coin bayağı bir borsada listelendi. Onların etkisi olmadı da bunun mu oldu diye düşünerekten böyle bir cevap vereyim sizlere. Bir de ne zaman listelenecek sorularına cevap vereyim. Perşembe gününden itibaren Kore Won'u karşısında SHIB ticareti yapmasına izin verilecek. Yani Shiba Coin Kore Won'u paritesinde bu borsada satışa sunulacak. Korbit daha küçük oyuncular bu yılın başlarında kripto ticaret platformlarını kapatmaya zorlayan zorlu düzenleyici gereksinimlere dayanan başaran birkaç kripto para borsalarından biri. Bunun da önemi çok önemli. Çünkü Güney Kore'de baya bir borsa kapatıldı. Bakın 40 tane borsa kapatıldı ve kapatılmayan borsalar arasında olduğu için Korbit borsası Güney Kore'de iyi borsalardan biri. O yüzden Shiba Coin'in projelerinden biri olabilir. Yani Shiba Coin bu borsada listelenmesi gerçekten önemliydi. Zaten Shiba Coin bayağı bir borsada listelendi gördüğünüz üzere. Siz de CoinMarketCap sitesinden mesela şu piyasaya girdikten sonra listelendiği borsalarda görebilirsiniz. Bayağı bir borsada listeli. Şu an hepsine bakamayız ama 150'den fazla borsada listeli. Bir de bazı işletmelerde ödeme yöntemi olarak kullanılıyor ve bazı şirketlerde ödeme yöntemi kullanıldığı için ve bu daha fazla sayıya ulaşıyor. Bir de bazı borsalar CoinMarketCap'te bulunmadığı için daha fazla borsalarda da bulunuyor bu arada Shiba Coin.
Bir de şu haberi göstermek istiyorum. Kripto paralar arasında en çok kazandıran coinler son bir yıl içerisinde Eylül 2020 yılından itibaren Eylül 2021'e kadar, yani son bir yıl içerisinde en çok kazandıran coin birincisi Shiba Coin olmuş. Bir yıl içerisinde ne kadar yükselmiş diye soracak olursanız şu anda 2.399.900'lük bir yükseliş yapmış. İkinci sırada Dogecoin var. %9567'lik bir yükseliş yapmış. Yani Shiba Coin diğer kripto paralar fark açmış diyebiliriz. Şimdi çoğumuz biliyoruz ki uzun vadede tüm coinler kazandıracaktır. Tüm coinler demeyeyim de ilk 100 kripto para kazandıracaktır. Neden tüm demedin derseniz çünkü bir ayı sezonu geldiğinde Bitcoin'de bazı coinler sıfırlanacaktır. Diğer coinler de bayağı iyi kazandırmış son bir yıl içerisinde ama Shiba Coin gerçekten fark atmış diye düşünüyorum. Yani diğer coinler %6496 yükselirken Shiba Coin milyonlarca bir yükseliş yapmış. O yüzden dolayı Shiba Coin kendisi kanıtlamış diye düşünüyorum bu kripto paralar arasında. Hepsi de en iyi kripto paralardan biri. Yani hepsi ilk 100 kripto para arasında. Yani Solana, Dogecoin gibi coinler de kendi adını tanıtmış coinler ama hiçbiri Shiba Coin kadar tanıtmamış diye düşünüyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi hacim konusunda konuşmak istiyorum. Shiba Coin'in 2 milyar dolar hacmi varken birden 4 milyar dolara kadar ulaştı gece boyunca ve %104'lük bir yükseliş yaptı. Hacmimiz iki katına kadar ulaşmayı başardı. Ama şöyle bir yanlışlık var. Shiba Coin bu kadar yükselişe rağmen hacmini uçtuğunu düşünüyorum. Yani Shiba Coin daha fazla yükselmesi gerekiyordu bence bu hacme göre. Yani hacmimiz iki katına çıkıyor ama Shiba Coin'in fiyatı sadece şu kadar oynuyor. Hemen bakalım. Gerçekten bu yükseliş de güzel. %19'luk bir yükseliş yapmış. Umarım ki devam eder. Yani 4300 kırılırsa eğer devam edeceğini düşünüyorum. Yani burası kırılması da önemli ama hacmimiz iki katına çıkıyor. Ben daha fazla yükseliş beklerdim şahsen iki katına kadar çıkmasının hacmini. Gerçekten güzel olaylardan biri. Yani hacmimiz bayağı düşmüştü 1,5 milyar dolarlara kadar. Yeniden 4 milyar dolara kadar toparlaması iyi olaylardan biri. Robinhood'da Shiba Coin listelensin adlı kampanya 538.910 imzaya kadar ulaştı. Siz de bu siteye nasıl girerim diye soracak olursanız Robinhood to list Shiba Inu Coin yazarsanız büyük ihtimal çıkacaktır Change.org sitesinde. Gerçekten bu imzalama sayısı gerçekten büyük bir rakama ulaşıyor diyebilirim. Çünkü Robinhood'un bu kulağına gitti. Shiba Coin listelensin adlı kampanyanın 500 binli bir rakama çıkması kulağına gitti ve Robinhood bunu duyduktan sonra bildiğiniz üzere açıklamalar yapmıştı. İşte biz güvenliği düşünerekten Shiba Coin'i listeleme yolunda ilerliyoruz. Şu anlık listelemeyeceğiz gibi haberler yapmışlardı. Bunu da biliyorsunuz zaten, bu imza kampanyasının çok önemi var Robinhood'un listelemesinde. Robinhood da umarım ki listeler kısa süre içerisinde. Çünkü Robinhood'un listelemesi Shiba Coin'i canlandıracaktır diye düşünüyorum.
Bir de şu haberi göstermek istiyorum. Now Payments'in yakımları Kasım ayı sonunda gerçekleşeceği söylendi. Now Payments'teki yakımlar miktarını bilmiyorum ama yakım gerçekleşmesi güzel olaylardan birisi. Bir de şunu sorabilirsiniz. Now Payments'in Shiba Coin'i niye anlaşma yaptı diyecek olursanız, SHIB'in geleceğine gelince Now Payments Shibarium aracılığıyla daha düşük ücretler ve hızlı işlemlerle teşvik edilen küresel kabul için umutlara sahiptir. Şimdi Now Payments bir nevi Shiba Coin'e yatırım yaptı diyebiliriz. Çünkü Shibarium ekosisteminin geleceğini düşünüyor. Shibarium ekosistemi geldikten sonra eğer daha düşük ücretler ve hızlı işlemler olursa ekosistem gerçekten umut olacaktır Shiba Coin için ve Shiba Coin'in fiyatını yükseltebilecek bir proje olabileceğinden dolayı Now Payments böyle anlaşmalar yapıyor. Gerçekten Now Payments de başarılı bir şirketlerden olduğunu düşünüyorum. Şimdi Shiba Coin'in biraz da teknikler kısmına bakacak olursak, çünkü teknikler kısmında indikatörler, hareketli ortalamalar en son sat sinyali veriyordu. Bunlar nötr sinyale döndü. Onu söylemek istiyorum sizlere. Bakın hareketli ortalama sat sinyali veriyor ama çoğu al sinyaline döndü. Yani 5 tane al sinyaline döndü. Bunların hepsi sattı. 5'i al sinyaline döndü. Yani Shiba Coin gerçekten kendisini yukarı çıkarmaya başarabilirse bu hareketli ortalama da al sinyali vereceğini düşünüyorum. Şu an RSI seviyemiz 42'ye kadar çıktı. Şimdi stokastik RSI'miz hala 12 seviyende. Yani stokastik RSI hala yükselmedi bile diyebiliriz. Yani daha başındayız diyor diyebiliriz günlük olarak. Biraz da 4 saatlik olarak bakacak olursak stokastik RSI dün demişti ki 0 ila 10 arasında al sinyali verir. 46'ya kadar çıktı gördüğünüz gibi. 8 seviyelerinden 46'ya kadar çıktı. Bunun önemi de böyle. Shiba Coin için stokastik RSI ve RSI seviyeleri önemli. Bunları hep takip edeceğiz. Momentum MACD seviyeleri de sat veriyor şu anda. Biraz MACD indikatörümüze bakalım. Çünkü MACD indikatörün al vermesi önemli. Çünkü çoğu yatırımcı bunu takip ediyor. Bu arada Shiba Coin'de de MACD al sinyali vermiş gibi duruyor. Şu anda küçük bir al sinyali vermiş. Saat 11.00'da güzel bir al sinyali verecektir. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.